Selamünaleyküm arkadaşlar. Ormanımıza geldik. Bugün de farklı bir konuyla karşınızdayız. Elimizde mutfak tüpümüz var. Ona atışlar yapacağız. Daha önce piknik tüpü patlatmıştık. Bu sefer de mutfak tüpünü patlatacağız. Hedefimiz 35 metre. Çevre emniyetini aldık. Yangın vesaire herhangi bir duruma mahal vermeyeceğiz. Bununla ilgili tedbirlerimizi aldık. Arkadaşlar, bizi örnek alarak bu tip şeyler yapacak olan arkadaşlara baştan uyarayım. Bu iş emniyetle alakalı. Sonra herhangi bir durumda mesuliyet kabul etmiyorum. Baştan söyleyeyim. Çünkü herkes bireysel kendi fikrini beyan etmekte özgür. Şimdi 35 metredeki mutfak tüpümüzü 12 kalibre pompalı tüfeğimizle atış yapacağız. Daha önce piknik tüpüne şarjörlü tüfeğimizle 12 kalibre atış yapmıştık. Delmemişti. Yani delmemişti derken delmemişti, yırtmıştı bir köşesini. 36 kalibre tüfeğimiz zaten delmemişti. Şimdi aynı işlemi 12 kalibre pompalı tüfeğimizle yapacağız. Mühimmatımız 32 gram. Bakalım bu ne yapıyor. Şimdi atışa geçebiliriz. Evet arkadaşlar, 5 tane attık. 3 tane vurduk. Piknik tüpünde hiçbir şey yok. Şimdi kardeşim Fatih'i çağırayım. Bir 5 tane daha atsın. Kardeşim gel gel. Gel. Evet kardeşim, sendeyiz.
Bitti mi?
Evet.
Tamam kardeşim, kaç tane vurdun?
Yani bana öyle geliyor ki hepsini vurdum gibi geliyor.
Tamam, çok iyi. Şimdi burada bir ara verelim. Otomatik tüfekle devam edelim. Evet arkadaşlar. Pompalı tüfeğimizle attık. Bu arada da elimizi de ufaktan bir yaraladık. Bir şey olmaz. Eğitim zayiatı diyoruz. Kardeşim de attı. 5 tane pompalı tüfekle. Hedef delinmedi. Şimdi aynı işlemi yarı otomatik tüfekle yapacağız. Bu da Husan marka 191A modeli. Bu Avrupa'ya ithal edilen tüfek, yani ihraç edilen tüfek. 53 santim namluya sahip. Bakalım bu ne yapacak? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim, inanmayacaksınız. 35 metre mutfak tüpünü 12 kalibre tüfek delmiyor. Yani buna emin olabilirsiniz. Bakın tüpün her yerini vurduk. Bana mısın demiyor. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Az daha yaklaşacağım. Yani 35 metreden vur attık, olmadı. Bir 5 metre daha yaklaşmak istiyorum. Bakalım ne olacak. Burada bir ara verelim. Evet arkadaşlar, 35 metreden attık. Olmadı. Vallahi 25 metreye indirdim. Bakalım bu sefer olacak mı? 35 metrede delmedi. Pompalı da delmedi. Yarı otomatik tüfeğimiz de delmedi. Şimdi aynı işlemi 25 metrede yapıyoruz. Tüpü yan çevirdik. Temiz tarafını ön tarafa koyduk. Şimdi başlıyoruz tekrar atmaya.
Arkadaşlar 25 metrede delmiyor gördüğünüz gibi. 3 attık, 3'ünü de vurduk. Bu arada tüfeğin her yeri kan oldu. Elimiz kanıyor. Vallahi demek oluyor ki 12 kalibre tüfek mutfak tüpünü delmiyor. Gördüğünüz gibi tüfek burada. Hem pompalı hem bununla denedik. Şimdi 25 metreye bu sefer de pompalı tüfekle deneyeceğim. Burada bir ara veriyorum. Evet arkadaşlar. Pompalıyla 35 metreye attık, delmedi. Yarı otomatikle 35 metreye attık, delmedi. Sonra hedefi 25 metreye çektik. Bu sefer de yarı otomatikle attık, delmedi. Şimdi aynı şekilde pompalı tüfekle atacağız 25 metrede. Bakalım bu delecek mi? Arkadaşlar pompalı deldi. Ama tüpümüzde gaz yok. Çünkü ben sesi duydum böyle pış diye bir ses geldi. Şimdi onu yakından gidip bakacağız. Göreceğiz durum ne olmuş. Burada bir ara veriyoruz. Evet arkadaşlar. Mutfak tüpümüzü en sonunda delemedik diyelim. Çünkü kenarını yardık. Bakın şurada bir yarık var. Kurşunlar bu şekilde. Bakın her yere isabet ediyor. Her yere isabet ediyor. Şöyle. Ama delmiyor. Şimdi kamerayı yakından yaklaştırayım. Bir de detaylı bu şekilde göstereyim. Sonra da videomuzu bitirelim.
Evet arkadaşlar, şimdi detaylı bir şekilde durumu anlatayım size. Şunlar 35 metre atışlarımız. Görüyorsunuz. Bir sürü yere isabet etmiş. Birçok yere iki defa vurmuş. Ama hiçbir numarası yok. Hatta bu şeyi yamultmuş. Şuradan görünüyor zaten, bakın. Artı buralardan sıyırmış. Şu kafaya çarpmış bakın kurşun. Buradan buraya çarpmış. Burayı bile kopartmamış. Yani ben anlamadım nasıl oluyor bu iş. Buralar 35 metre vurduklarımız. Görüyorsunuz bir sürü var. Delmemiş. Sadece ezmiş. Sonra 25 metrede böyle bakarsanız şöyle şurada delmemiş, yani yarmış. Şu tüpün ek yeri var burada. Tam ortada. Oradan yarmış. Evet arkadaşlar, bir atışın daha sonuna geldik. Bugün de mutfak tüpü patlatalım dedik ama tüpümüzün içinde gaz yoktu. Patlamadı. Yani bir gaz çıkmadı. Artı tüfeğimizle epey atış yaptık. Delmedi. En son bir tanesi burada ek yerine geldiği için burayı yarmış. Onun etkisiyle yani kaynak yerini patlatmış. Normal tüpü delmedi. Bu demek oluyor ki 12 kalibre pompalı ve yarı otomatik, yani boru şarjörü tüfeğimizle 35 ve 25 metrede piknik tüpünü, pardon, mutfak tüpünü delmiyor. Yani delip içine girmiyor. Mesela bunu delmiş ama sadece böyle bir küçük yarık açmış. Onu da yakından gösterdim size. Bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Yorumlarda desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.